Programımızın yeni bölümünden herkese merhabalar. Dün akşamki zaferin ardından sizlerleyiz. Hakeme, rakibe, federasyona ve daha nicelerine rağmen dün akşam adalet, ilahi adalet tecelli etti. Ve 1-0 10 kişi kalmamıza rağmen İrfan Can'ın, Becao'nun, İsmail Yüksek'in olmamasına rağmen karşılaştığımız Galatasaray'ı 1-0 devirdik. Yani Livakovic'in terlemediği bir maçtı. Bu maçla ilgili birçok olay oldu. Hem maç içinde, maç öncesinde, maç sonrasında bunları konuşacağız ve bu sezonu biraz özetleyeceğiz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Neler söylemek istiyorsun dün akşamki maçla ilgili? Takip edebildin mi? Daha sonrasında maçtan sonra olanları gözlemleme şansın oldu mu?
Valla kısmen takip edebildim. İşteydim. Fazla zaman bulamadım. Bulduğum zamanlardaysa maçı izlemeye çalıştım kısmen. Abi yani gerçekten mükemmel bir zafer oldu diyebilirim yani. Bu sezonun üstüne, bak bu sezonun üstüne, bu sezonun üstüne mükemmel bir zafer oldu diyebilirim.
Yani bence
Her şeye ve herkese rağmen, yani hakeme rağmen, federasyona rağmen, dış faktörlere rağmen, içimizi karıştırmaya çalışan iç faktörlere rağmen yani kazandık diyebilirim. Bunu söyleyebilirim.
geçtiğimiz hafta maçtan sonra Djiku onurumuz için Rams Park'ta oynayacağız demişti. Kaderin bir cilvesine bakalım ki 21. dakikada da kendisi oyundan atıldı kırmızı kartla. Onun onurlu mücadelesine rakibin Torreira'nın onursuzca bir kandırmacası ve hakemin onursuzca verdiği bir kart sonucunda oyundan atıldı. Ama biz 10 kişi gerçekten çok daha iyi oynadık. Yani 10 kişi kaldıktan sonra bence daha iyi oynadık. Özellikle Fred mükemmel bir maç geçirdi. Yani Torreira'yı, orta sahayı tamamen maymun etti. Hatta bir tane orta sahadan da golü, buz gibi golü verilmedi. Dolayısıyla hani o anlamda da üstünlük sağladık. İsmail'in yokluğu çok büyük bir problem yaratmadı. Daha sonrasında tabii Mert Hakan'a da çok büyük tepkiler oldu. Ama o da güzel bir şekilde Galatasaray taraftarını, camiasını eline aldı. Röportajda da söylediği gibi. Çünkü röportajda da ona böyle çanak bir soru sormaya çalıştılar. Ters bir soru sormaya çalıştılar. O da lafı gediğine koydu. Yani hem saha içinde hem saha dışında gerçekten uzun yıllar hafızaları kazanacak bir galibiyet oldu bizim için. Bence 6-0'dan çok daha etkili bir galibiyetti. Çünkü birçok hazırlıklar yapılmıştı. Gerek çağrılan kişiler bakımından, gerek taraftarların hazırladığı koreografi bakımından artık onları bir tarafa kaldırmak zorunda kaldılar.
Tabii canım, eski spor bakanı gelmişti. Şu anki yeni spor bakanı gelmişti. Federasyon başkanı ben bilmiyorum, göremedim.
Çünkü federasyon başkanı
Onun kalbi oradaydı ama eminim ki.
eminim ki çünkü o orada olsaydı inan bana olası bir Fenerbahçe galibiyetinde o orada olmak istemedi. Bundan adım gibi eminim. Çünkü orada bir protestoyla karşılaşabileceğini düşünüyordu kendisi. Fenerbahçe'yi yendiği zaman neler olacağını biliyordu bence. İyi ki de gelmemiş. Yani paçasını kurtarmış diyebilirim. Bir de şöyle söylemek istiyorum.
Gerçekten
Dünkü maç üzerinde bir de şöyle söylemek istiyorum. Oyun açısından, Fenerbahçe'nin oynadığı oyun açısından. Fenerbahçe 10 kişi kaldıktan sonra Galatasaray hiç beklemiyordu. Yani Galatasaray diyordu ben Fenerbahçe'yi kendi ceza sahasına sıkıştırırım. Kendi sahasına mahkum ederim. Presle aldığım toplarla 2, 3, 4, 5 tane atarım bulduğumu. Hiç öyle olmadı. Çünkü Galatasaray beklemedi. Fenerbahçe o hataya düşmedi. Fenerbahçe o hataya düşseydi inan bana Fenerbahçe hiç iyi bir sonuçla oradan ayrılmazdı. Tam tersine Galatasaray'ın beklemediği gibi Fenerbahçe reaksiyon gösterip 10 kişiyle onların baskısını kırdı. Hatta onlar baskı bile yapamadı abi. Galatasaray beklemiyordu ki zaten. Öyle bir şey. Fenerbahçe baskıdan kurtulacak da gelecekti bizim üzerimize gelecek. Hele ki 10 kişi kaldıktan sonra Galatasaray hiç beklemiyordu Fenerbahçe'nin kendisinin üzerine geleceğini bu kadar böyle daha fazla yani. 11 kişi olduğu zamandan daha fazla üzerine gitti 10 kişiyken Fenerbahçe Galatasaray'ın.
kesinlikle katılıyorum. 10 kişi kalmamız onları daha da tedirgin etti. Çünkü mental olarak bize bir doping oldu o da. Yani sezonun genel olarak haksızlığını, adaletsizliğini maç içinde özetleyen bir anlardan birisiydi o da. Biz de çıktık, mücadelemizi verdik. Bence yani bu galibiyete gerçekten bizim mental anlamda çok ihtiyacımız vardı. Şu andan itibaren zaten bence şampiyonuz. Yani onların vereceği teneke kupaya ihtiyacımız yok. Hani net bir şekilde gördük ki bu sezonun haklı galibiyeti, şampiyon olsa da Galatasaray, onları da elimine etmiş olduk. İki maçta, ilk maçta berabere kalmıştık. Bu maçta da mağlup ettik. İnşallah son hafta tabii ne olur ne biter bilemeyiz ama alt taraf da karışık. Orada da bir mücadele var.
Tabii tabii.
Ama iki tarafa da beraberlik yetiyor. Beni de korkutan biraz o açıkçası ama bu saatten sonra çok da önemli değil. Zaten dün takım Samandıra'da şampiyonlar gibi karşılandı. Maçtan sonra da biliyorsun kutlama yapmak için takım tekrardan sahaya çıkmak istedi ama bir takım kraldan çok kralcılar buna tırnak içinde söylüyorum. Yani müsaade etmediler. Onlar hani hadleri olmayarak daha sonrasında Ali Koç da gerçekten orada artık bir başkanlık refleksi gösterip Rams Park'ı bastı. Geldi, çıktık sahaya. Karşısında da herhangi bir Galatasaraylı yönetici herhalde Korkularından dolayı çok çıkamadılar karşısına. Geldi, bayrağımızı da açtık, kutlamamızı da yaptık. Sanki 12 Mayıs'ın rövanşını çok daha acı bir şekilde burada almış olduk.
Tabii canım, bunun baş aktörü, baş mimarı Aziz Başkan'dır abi. Yani ben Aziz Başkan'ın etkisini gördüm abi dün akşamki maçta. Abi bir insan.
Tabii o da var, o da var. Aynen, aynen öyle. Aziz Yıldırım çünkü hem galibiyet beklediğini söylemişti, hem de takıma güvendiğini belirtmişti.
Aynen.
Bu anlamda da Aziz Yıldırım'ın açıklamaları hem federasyon açısından hem Galatasaray camiası açısından negatif bir etki yarattı. Bizim takımımız açısından da bence pozitif bir etki yarattı.
Hatta İsmail Hoca açısından da bir pozitif bir etki yarattı diyebilirim abi. Çünkü hoca ismini açıkladı Aziz Başkan ve İsmail Hoca biraz serzenişte bulundu abi. Yani biz hala görevimizin başındayken yani bunların yapılması yanlış gibilerinden açıklaması vardı İsmail Hoca'nın. Ona da hak veriyorum ama geçmişte biliyorsun İsmail Hoca'nın biliyorsun yardımcıyken Löw'le çalıştı. Ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam Jesus geldi. Jesus gelmeden önce zaten İsmail Hoca teknik direktördür. Jesus'la görüşüyordu Fenerbahçe yönetimi. Hoca bunlara alınmadıysa ben bilmiyorum. Duygusal olarak bence bu senenin vermiş olduğu bir duygusallık var. O yüzden ben biraz alındığını düşünüyorum. Biraz da basın toplantısını da dinledim ben. Hoca harbiden abi haklı yani. Haklı olduğu taraflar var İsmail Hoca. Şimdi hakkını vermek lazım.
Yani hocayı bence bu sene yani sezon içinde kulvarları ayırırsak şeyi bir kenara koyuyorum. Orada kesinlikle baş sorumlu hoca. Yani konferans liginde özellikle Olympiakos maçlarında baş sorumlu hoca ama lig bazında baktığımız zaman bizim kontrolümüzün dışında birçok faktör olduğu ve bunlara da artık bizim diş geçirebildiğimiz kadar geçirdiğimiz, önlerine set çekebildiğimiz kadar set çektiğimiz ortada. Bu kadar mücadele ediyoruz ama bu kadarı bile fazla. Bu takım yani Trabzon'da başına gelenler dün akşam Süper Kupa mücadelesinde. Yani birçok faktör var. Bizim bu haklı mücadelemizde ortaya koyduğumuz. Ben gerçekten takımı tebrik etmek istiyorum. Haftaya İstanbulspor maçından sonra gerçekten Kadıköy'ün Bağdat Caddesi'nin tamamen şampiyonluk düzeniyle bence süslenmesi, kutlanması ve takımın da ona göre bir muamele görmesini istiyorum.
Aynen öyle. Sana katılıyorum. Ben de aynı fikirdeyim. Bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi İsmail Hoca'nın biliyorsun motivasyonunu bozan bir etken daha vardı bence. Hatta takımın, futbolcuların motivasyonunu bozan bir açıklama vardı.
Bu açıklamayı Ali Koç yapmıştı. Sayın Başkan Ali Koç yapmıştı. Ben burada olduğum sürece bizi şampiyon yaptırmayacaklar diye. Şimdi abi sen bu lafı ettikten sonra sana ne hoca güvenir? Hoca diyor ki başkan arkamızda değil herhalde. Başkan bile inanmıyorsa ben kendimi yırtsam ne yapacağım yani? Ben tek başıma kaldıktan sonra her şeyi ben yapacağım. Diyor ya takımla ben uğraşıyorum, onunla ben uğraşıyorum, bununla ben uğraşıyorum. İsmail Hoca'nın açıklaması vardı geçmiş haftalarda. Bu yönden hocaya hak veriyorum. Bak bu basın toplantısında da bazı konuşmaları var. Yani şu anda net takip edemedim. Dün edebildiğim kadar ettim ama bazı noktalara kaçırdım. Onu söyleyeyim. Yani hocanın açıklamaları çok doğru açıklamalar abi. Yani tamam hocayı eleştirebiliriz ama yeri geldiği zaman da hakkını vereceğiz abi. Ben hakkını veriyorum abi hocanın.
Basın mensupları tarafından geçen sene Jesus'un ifade ettiği bu ligin gerçekliği yok söylemi de hocaya soruldu. Hoca da Jesus'a bu konuda geçen sene hak verdiğini, hatta bu sene tabii ki çok daha göz önünde olarak bunun şiddetini çok daha arttığını söyledi. Buna rağmen yani geçen sene içeride dışarıda 3-0'lık mağlubiyetlerimiz vardı ama bu sene ne kadar Galatasaray'ın kollanarak, iteklenerek bu tarafa getirildiğini ve birçok başka takım taraftarının özellikle Beşiktaşların da ne kadar bu ifadeyi kullandığını biliyoruz. Yani bizim şampiyonluğumuzu hak ettiğimizi. Yani Fenerbahçe'yi sevmiyor olabilirler onlar da. Ama insanlık tarafına baktığı zaman Galatasaray'ı daha çok sevmiyorlar. Çünkü ortada net bir adil olmama durumu var.
Aynen.
Neyse ki dün akşam gerçekten iyi bir zafer kazandık ve yani Galatasaray'ın ciddi anlamda herhangi bir hata yoktu. Galatasaray'ın görmesi gereken kırmızı kartlar, Barış Alper'in bir kere görmesi gereken net kırmızı kartlar vardı. Yani kırmızı karta sebep olabilecek pozisyonları vardı. Bir pozisyonu da değil. Kerem Demirbay'ın ayağa basma olayı var. Orada kart görmesi lazım.
Evet.
Bunun dışında hani ofansif anlamda da yerin dibine çakıldılar. O göbekli santraforları, o civciv kafalı göbekli santraforları sadece topta iki kere buluşabildi. Toplam 90 dakikada ceza sahası içinde. Toplam iki kere. Bu da onlara yani ne kadar hak ettiklerini gösteriyor. Çağlar da dün golünü attı. Gerçek anlamda artık bir Fenerbahçeli o da. Onu da tebrik edelim. Ama hani A'dan Z'ye, yani Livakovic'ten Batshuayi'ye kadar oyuna giren çıkan herkes gereğini yaptı ve bunun bedelini ödettiler.
Aynen öyle. Yani kısacası şöyle özetlersem keşke başkan bu açıklamaları yapmasaydı. Ben görevde olduğum sürece bizi şampiyon yaptırmayacaklar. Yani bunları yapmasaydı ne İsmail Hoca'nın motivasyonu aşağı düşerdi, ne oyuncuların düşerdi. Yani burada ben başkanı gerçekten eleştiriyorum abi. Yani hakkını verdiğimiz taraf, hakkını verdiğimiz.
Tabii. Özellikle Süper Kupa maçına çıkılmaması, yani Süper Kupa maçına çıkılsaydı Ben eminim orada da kazanacaktık. Hatta oradan itibaren Galatasaray'ın düşüşü resmi olarak devam edecekti yani.
Kazanacak o ya hala yani onu söyleyenler var. Yok Fenerbahçe korkmuş gelmemiş. Ya yok abicim yok yani. Bu çok farklı bir şey. Bak bu işin yapılması çok farklı bir şeydi. Fenerbahçe'nin orada sahaya çıkmaması. Bu birilerine mesajdı bak. Bazı devletin içindeki bazı yapılara bir mesajdı. Kendi içimize de bir mesaj verdik. Basına da bir mesaj verdik. Bazı basındaki çürük elmalara, kendi içimizdeki çürük elmalara ve devletin içindeki çürük elmalara, 3 Temmuz'dan kalma operasyon yapan çürükler var ya.
Evet.
İçimizdeki bazı çürükler var, bazı kansızlar var, vatan hainleri var. Onlarla içeride iş tutan bazı adamlara yaptık biz bu işi. Biz bu raconu orada kestik Urfa'da. Ama hala bazı yerlere çekmeye çalışan ahmaklar var abi. Ne diyeyim ben artık daha? Yok Fener korkmuşmuş, yok Fener 19 yaş altı takımla çıkmışmış. İyi yaptı. Fenerbahçe diyor ki siz hiçbiriniz adam değilsiniz. Ta TFF'sinden tutun MHK'sine kadar ta bütün kurullarınıza, yani sizin adam olmadığınızı yüzünüze vuruyoruz. Genç takımımızla maça çıkıyoruz. Siz ancak buna değersiniz gibilerinden bir açıklamada bulundu Sayın Başkan. Zaten abi görüyoruz. Hak ettiğinde hak ettiği gibi davranacaksın. Urfa'daki maçta da öyle davrandık. Bir de olayın şu tarafı var yani çocukları kandırıyorsunuz abi. Gidip gol atıyorsunuz, tamam mı? Bir de seviniyorsunuz şımarıklar gibi. Yani şampiyon olmuş gibi maç bitiyor. Maçtan sonra sarılıyorsunuz. Asıl sarılma, sevinme öyle olmaz. Bak dün akşamki maçta olur. Aslanlar gibi sarılma, sevinme. Hele Serdar Dursun'un bir sevinmesi vardı. Cristiano Ronaldo'nun gol sevincini yaptı. Ferdi geldi oraya, Fred geldi. Tribüne doğru yaptılar diyorlardı ya. Bütün sosyal medyadaki, basındaki muhabirler falan var. A Spor'da işte TRT'deki yayıncılar falan. Sıkıyorsa Mert Hakan gitsin orada sevinsin. Yok Fenerbahçeli oyuncular gitsin orada Rams Park, Fenerbahçeli oyuncular Rams Park'ta sevinsin. Avni Aker'de sevinsin. Al işte sevindik, ne oldu? Gıkları bile çıkmıyor.
Ya bunlar gerçekten yani Trabzon maçında da gördük. Kaldıramıyorlar. Mesela biz kendi sahamızda hiç o kadar böyle hani tepki, hani fiziki olarak tepki verecek bir şey yapıyor muyuz? Hani kutlayamazsınız, çıkamazsınız. Tamam, kazandıysan yani bu senin hakkın. Yani kutlayabilirsin tabii. Ama onlar çekemiyorlar. Çünkü yaptıklarını biliyorlar.
Abi çekemiyorlar bak.
Adaletli bir şekilde hak ederek kazanmadıklarını biliyorlar.
Bak çekemiyorlar. Onlar bizim sahamızda gelip seviniyor. Trabzonspor, Galatasaray ikisi de bizim sahamızda gelip galip geliyorlar, seviniyorlar. Biz bir şey diyor muyuz abi?
Hiç önemsemiyoruz.
Bu da aynen.
Aynen.
Bu da bizim büyüklüğümüzü gösteriyor abi. Kimse karnından konuşmasın. Yok. Türkiye'nin tek büyük takımı Trabzon'muş, Galatasaray'mış. Onlar büyük olabilirler ama abi bizim büyüklüğümüz başka büyüklük abi. Biz yani
Bizim büyüklüğümüz şöyle büyüklük. Bir tanesinin çıkar başkanı der ki intikam alacağız Konyaspor Başkanı.
he,
Bir tanesi Trabzonspor maçından sonra bütün belediye başkanlarını herkese toplar orada basın toplantısı yapar. Dün akşam olan açıklamaları gördük. Dursun Özbek uzaktan konuşur, gelemez. Bunların yani genel olarak bunların içinde bulunduğu vaziyet bu zaten. Hani çok da bir şey beklememek lazım.
Ya diyordu ya Dursun Özbek dün akşamki basın toplantısında ben buradayım Ali Koç hadi gel gel. Oğlum adam zaten seni çağırıyor. Seni aylarca çağırdı zaten. Adam yetmedi. Sahana geldi abi yani daha ne yapsın adam yani. Gel orada işte hazır oradayken mikrofonu çağırın konuşun abi. Eteğinizdeki taşları dökün ikiniz de. Er meydanı.
Geldi sahanın ortasına, geldi sahanın ortasına girdi, senin evine girdi, sen kendi evine giremedin. Bu kadar.
<laughs>
Gerçekten yani bunun şeyi yok. Bir mecazı falan yok. Gerçekten böyle oldu. Erden Timur da orada polislerle beraber herhalde çevik kuvvetliye başladı. Orada birkaç kişiyi ayırmaya çalışıyordu. Bunlar devam etsinler.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Fenerbahçe'nin gücü karşısında ne kadar rezil oldukları ortada.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu daha başlangıç. İnan bana içimden bir ses diyor ki eğer biz İstanbulspor'u yenersek, Konya'da Galatasaray'ı yenerse sen şenliği o zaman izle. Bu ne Denizli'deki tramvaya benzer ne de Fenerbahçe'nin diğer maçlardaki travmasına benzer abi. Galatasaray bir 30 sene daha kendine gelemez biliyor musun? Bu tarihi travma olarak listedeki yerini alır abi.
Vallahi yani Konya'ya çok o konuda hani ben açıkçası fazla güvenmiyorum. Bunlar kendi yani ikisine de yeten bir sonuç var sonuçta ortada. Ama o korkuyu dün gözlerinde gördüm ya, o bize ölsem de gam yemem dedirtti yani.
Aynen. Abi onu söylüyorum işte onu söylüyorum ya. Diyorum ki eğer biz şampiyon olursak oradan çevirip son hafta Galatasaray çok ağır bir travma yaşayacaktır. O travma da tarihteki yerini alacaktır abi altın harflerle.
Hiçbir şekilde kutlayamayacaklar. İnan bana bizim başkanlık seçimleri konusu daha çok baskın konuşulacak. Eğer onlar da kazanırsa. Yani hiçbir şekilde gündemde olamayacaklarını emin olabilirler. Çünkü kendi yaptıkları bu adaletsizlikler, bu çirkeflikler hiçbir zaman gerçek futbol seyircisi nazarında dikkate alınmıyor. O yüzden bizim takımımıza ne kadar gurur duysak az. Yani gerçekten takımla gurur duyuyorsun izleyince.
Aynen.
Yani bütün bu yapılanları görünce, alenen böyle kör göze parmak şekilde bu rezillikleri görünce ya diyorsun ki abi iyi ki yani ben bu karşı takımı tutmuyorum. Çünkü ben rahatsız olurum yani öyle bir şampiyonluk kazansam. Derim ki hani hak etmedim yani.
Aynen öyle. Doğrudur. Çünkü Fener
Bunları sadece bu sezondan bahsetmiyorum. Birçok sezonları böyle.
tabii. Aynen öyle. Çünkü ben sana şöyle bir şey daha söyleyeyim.
Federasyon başkanının çevresiyle konuşmaları varmış abi. Çevresine aktardığı bazı şeyler varmış. Diyormuş ki Mehmet Küçükekşi, Aziz Yıldırım gelirse biz duman olduğumuzun resmidir. Abi Fenerbahçe'nin kendisi geliyor abi. Vaziyet alsınlar. Vallahi vaziyet alsınlar. Fenerbahçe'nin kendisi geliyor yani. Öyle böyle değil ve gerçekten hatalarından ders çıkarmış bir şekilde geliyor Aziz Başkan. İnan bana ikinci baharı çok güzel olacak abi. Seçilirse eğer.
Valla seçimi zaten önümüzdeki günlerde tekrardan konuşacağız ama ben yani dün akşamki bu hani zaferin gerçekten uzun süre hatırlatılması gerektiğini, o karelerin bir şekilde hani basına da uzun süre servis edilip bunun unutturulmaması gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe Twitter hesabı zaten gerekli açıklamaları yapmış. Yani Galatasaray tarafından uzun bir süre ses çıkmayacak gibi gözüküyor. Şampiyon olsalar da kendi aralarında, kendi çaplarında bir şekilde kutlarlar. O da onların zaten her zaman yaptığı kendi kendilerine gelin güvey olma halleri. O yüzden çok ciddiye almamak lazım. Hem yerel basında hem uluslararası basında bu da yer bulacaktır.
Evet.
Ama dediğim gibi bizim hiçbir şekilde bunu unutturmamamız lazım ve hocanın da takımın da burada hakkını vermemiz lazım. Aynı şekilde bu sezon özelinde konuşuyorum. Başkanın ve kurulan sportif yapının da hakkının verilmesi lazım. Bu takım gerçekten çok karakterli bir takım. Yani şimdi Dzeko, Tadic bu oyuncular geçmişte olan bazı oyuncular gibi bırakıp hocayla kavga edip bırakıp gitmediler. Devam ettiler. Sonuna kadar mücadele ettiler. O yüzden karakterli bir takım. Gerçekten bu sene transferler dışarı satışlarımız olacak. Bence birkaç takviye bu takım için yeterli olacaktır. Ana nüveyi koruduktan sonra zaten transfer döneminde tekrardan göreceğiz.
Abi,
Başka eklemek istediğim bir şey varsa abi alayım.
var var. Başkanlık seçiminden sonra artık Ali Başkan mı başkan bir daha seçilir yoksa Aziz Başkan mı başkan seçilir onu bilmiyorum. Hayırlısı olsun her ikisi içinde, Fenerbahçe camiası içinde. Artık hangisi gelirse uçaklar inecek abi. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Bir sürü uçak inecek, bir sürü uçak kalkacak. Yani o çileklerden bahsediyordu ya malum takım. Asıl çilekleri o zaman görecek abi. Öyle böyle değil. Bak Fenerbahçe şu anda ekonomik anlamda yavaş yavaş ayağa kalkmaya başladı. Borsadaki değerlerine baktığım zaman da bunu görebiliyorum. Aziz Başkan'ın bir vaadi daha vardı. Şampiyonluk vaadiyle beraber ben Fenerbahçe'nin ekonomisini o 3 Temmuz'dakinin öncesine geri döndüreceğim gibilerinden bir açıklaması vardı. Tazminatı falan alacağım. Alır abi. O kafaya koydu mu yapar. Biz Aziz Baba'yı çok iyi tanıyoruz. Ben ona baba demek istiyorum. O Fenerbahçe'nin babasıdır abi. Babalar evlatlarını yüzüstü bırakmaz. O da gereğini yaptı ve başkanlığı adaylığını koydu.
Evet, dediğim gibi seçimle ilgili daha geniş yayınlar yapacağız. Dün akşamki zaferimizi değerlendirdik. Son olarak da kaderinden kaçamazsın diyerek programı kapatalım istiyorsan. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, varsa yorumlarınızı yorumlarda bulunmayı unutmayın. Önümüzdeki programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.